Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi, 41. Genel Kurulu'nda tarihi bir konuşma gerçekleştirdi. Kıbrıs Raporu içeriğinde, Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik işgal ve işgalci ifadelerine yer verildiğini ve raporu yanlı bulduklarını vurgulayan Başkan Güler, raporu kabul etmediklerini söyledi.
İhtiyacını hissettik. Biz bunlardan 12. maddede bazı belediyelerin Türk kuvvetleri tarafından işgal edildiği ileri sürülmektedir. Belirtmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Barış Kuvvetleri Kıbrıs'ta uluslararası hukuk çerçevesinde ve garantör ülke sıfatıyla bulunmaktadır. Ve adada barış ve istikrarın en kuvvetli teminatını oluşturmaktadır. Bu maddedeki iddiaları kabul etmemiz mümkün değildir. Raporun 42. maddesinde tırnak içinde Türkiye Kıbrıs'ı işgal ettikten sonra iddiası yer almaktadır. Komite üyelerine hatırlatmak isterim ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs adasına yönelik eylemi işgal değil, müdahaledir. Çünkü 1974 Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki demokrasiyi ortadan kaldıran juntacı darbe sırasında Kıbrıslı Türklere yönelik katliamları durdurmaya ve ada sakinlerinin tamamını korumaya yönelik bir müdahaledir. Raportörler bugün adada Türk varlığından bahsedebiliyorlarsa bu barış harekatı operasyon sayesinde mümkün olmuştur. Kıbrıslı Türkler 1975 yılından bu yana ulusal ve yerel düzeyde oy kullanmaktan kaçınmaktadır iddiası yer almaktadır. Bu da yanlıştır çünkü adada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bulunmaktadır. Kıbrıs Türkleri kendi belediye başkanlarını uluslararası standarta uygun şekilde seçmektedir. KKTC'de 28 belediye ve bir de belediye birliği yer almaktadır. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.